Yapay zeka var.
Harika görünüyorsunuz.
Devam misafirlerimiz de var.
Hello, Tim. Nice to see you here. Press nine for English, okay?
Hi, Tim, where are you?
Murat Bey, sizi de burada görmek çok keyifli. Sanırım Murat Öztürk kanalının ve programının adını artık yedinci etap olarak geri çekebilir. Malum Jogger yedi kişilik. Bize bir güzellik yaparsa çok seviniriz.
Murat'cığım yapar mısın?
Ay, duyamadım, bir daha söyler misin? Ne yapayım adına?
Murat Bey, artık sekizinci etaptan sıkıldığınızı düşünüyorum. Bunu artık yedi üzerinde kapatsak mı?
Tabii ki olur, düşünebilirim. Ben de birkaç gigabyte karşılığında bunu yapabilirim.
O zaman size on altı gigabaytlık küçük bir flash disk hediye edeceğim. Lansmanlardan alışıksınızdır.
Teşekkürler.
Sizleri burada görmek çok keyifli. Birazdan size göre saat on yönünde ahşap merdivenlerden toplantı salonumuza davet edeceğiz ve Jogger'la ilgili çok enteresan bilgiler alacaksınız. Sizi göndermeden önce Sinan'ın imza hareketini görebilecek miyiz Özlem?
Sinan, Sinan Bey buyurun.
İnşallah tabii çekimde yapacağız.
Çekimi mi? Sizin çekiminize katılmayı heyecanla bekliyorum Sinan Bey. Çok teşekkür ederim. Bu arada Mehmet Ali Bey sıcak iklimden geliyor, üşütmesin. Ona lütfen Dacia logolu bir şal verin, olur mu?
Tabii ki memnuniyetle. Mehmet Ali Bey Antalya'dan sonra üşütüyor siz de.
Özlem, bastıkları yerlerin de tuz olduğunun bilgisini verdin mi?
Vermemiştim. Teşekkür ederim hatırlatma için. Bastığımız yer soktuğumuz zaman hatta tavandan zaman zaman damlayabilecek sıvı tuzlar bile her şey burada bir şifa kaynağı kesinlikle. Teşekkür ederim hatırlatma için.
Halit Volkan'ı göremedim.
Halit Bey tam yanında. Halit Bey tam gör, ya çok da gör.
Ha.
Halit Bey buyurun.
Halit.
Göre, beni görememiş olmandan dolayı çok teşekkür ediyorum. O kadar zayıf olduğumu bilmiyordum.
Son zamanlarda sizden daha fazla kullandığınız mor Tora'yı gördüğümüz için olabilir. Teşekkürler. Değerli misafirler, bize vakit ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir ortam sizi bekliyor. Sizleri yavaş yavaş toplantı salonumuza uğurluyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Sosyal mecralarda yaptığım paylaşımlar, çek, çekimde yaptığım çekimler, videolar, çok kıymetli database'imiz var. Peki kişisel verilerimizden e, uzmanlık alanlarımıza kadar ayrı ayrı takip ediyoruz.
Güney. Bu da part time olacaktı.
İlk dört bölüm boş bırakırsak çok Dördüncü sıradan itibaren oturabiliriz. Beşten itibaren oturalım, daha rahat olur. Beşten sonra oturalım. Olur abi.